Namaz kılan bir Müslümanın günde en az on yedi defa tekrarladığı bir duası var. İhdinas sıratal müstakim. Yani bizi sırat-ı müstakime hidayet et. Şimdi bu duayı sadece Müslüman yapar. Müslüman olmayan zaten bu duayı yapmaz. Yani bir adamı düşünün, sırat-ı müstakimin dışında, yani gavur diyelim, herhangi bir dinde. İslam dininin dışında olan bir kişi Allah'a bu tür bir duada bulunmaz. Mantıklı değil yani. O zaman anladığımız şey ne? Bu duayı Allah müminlere öğretiyor ve müminler bunu tekrarlıyorlar. Bunu da günde en az on yedi defa, sadece farz namazları, farz zekatları kastederek söylüyorum. Tekrar tekrar hatırlamamızı istemiş bizden, Fatiha'yı zorunlu kılarak. Demek ki en önemli talebimiz buymuş. Sırat-ı müstakimde olmak. Bununla ilgili detaylar tefsirlerde var. Oraya girmeyeceğim. Ben sadece bir tarafına e, dikkat çekmek istiyorum. Sırat-ı müstakim ne? Yani dosdoğru yol ne diye bir soru sorulunca bir sonraki ayette Allah Teala bu yolu anlatırken yolla ilgili bilgi hiç vermiyor. Sadece yolda olanları hatırlatıyor. O yolun yolcularını söylüyor. Sıratallezine en'amte aleyhim. Senin nimet verdiğin yolu. Biz bunu başka yerden öğreniyoruz ki bunlar peygamberlermiş, salihlermiş, şehitlermiş, sıddıklarmış ama burada önemli olan şey şu: Allah yolu yoldakilerle anlatıyor. Yani hangi yolda olduğunuzu anlamanın, e, bunu öğrenmenin kriterlerinden, test etme yollarından bir tanesi, bu yolda sizden başka kimler var? Yol arkadaşlarınız kimler? Ona bakarak karar verebilirsin. Mesela bir ekole yöneldin, bir davranışa, bir tutuma, bir düşünceye yöneldin. Etrafına bir bakarsın. Kimler senin gibi düşünüyor? Herkese rağmen tek başına doğru düşünmek, bu konumuz bu değil. Bir yolda yürümekten bahsediyorum. Yani yaşam tarzından bahsediyorum orada. Bir konudaki bir düşünce değil, bir yaşam tarzından. Şimdi bunu bir hatırlatmış olduk. Yoldakilerle ilgili konu. Bu bir, elinizde bulunsun. Sonra e, bizim çok meşhur bir sözümüz vardır. Müslümanlar arasında tekrarlanır durur. Derler ki evvel rafik, thümme tarik derler. Yani önce yol arkadaşı, sonra yol derler. Bu da pek çok tecrübeden kaynaklanmış bir şeydir. Yani yol arkadaşı konusu gene vurgulanır. İmam Şafii'ye göre bir Müslümanın İslam'da ihtiyaçlarını karşılamaya yeter diye baktığı Asır suresinde kurtuluşun şartlarından bir tanesi olarak da mesela şu anlatılır. Ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler der. Buradan bir şey anlıyoruz. Kurtulabilmek için iman, bakın iman var zaten zikredildi. Salih amel var zikredildi ama bir ek olarak yanına yol arkadaşlar ya da arkadaşlar eklendi. Ama öyle arkadaşlar ki birbirinize hakkı ve sabrı tavsiye edeceğiniz arkadaşlar eklendi. Şimdi bunu da bir kenara koyun. Yani bunların üst üste koyacağız hepsini. Sonra Hazreti Peygamber'den gelen şöyle bir rivayet var.
Diyor ki Resulullah Aleyhisselam, iyi arkadaş yalnızlıktan iyidir. Yalnızlık da kötü arkadaştan iyidir. Şimdi bu rivayeti de bu bütün içerisine dahil edin. Bütün bunları niye anlatıyorum? Bunu şunun için anlatmaya çalışıyorum. Şeytan ayetten de öğrendiğimiz şekliyle bize her taraftan saldırıyor. O bizi bizim onu görmediğimiz yerden görüyor. Bizim görmediğimiz ordularla üzerimize saldırıyor. Sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan geliyor. Hiç hesap etmediğimiz yerlerden. Yani okuduğumuz kitaplardan geliyor, seyrettiklerimizden geliyor, kulağımıza gelenlerden geliyor, haber diye izlediklerimizden geliyor. Efendim yaşadığımız toplumdaki arkadaş çevresinde geliyor, komşudan geliyor, bazen akrabadan, bazen aileden, bazen çocuktan geliyor. Şeytan hep bir takım vesilelerle bizi ayağımızı kaydırmaya çalışıyor. Bizi Allah'ın yolundan uzaklaştırmaya, kendimizi kaybettirmeye çalışıyor. Bütün çabamız ne? Sırat-ı müstakimde olmak. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Mesela bilgi sahibi olmak önemli bir yoldur. İlim sahiplerinin şeytana karşı direnci fazla olur. Doğru. Bu anlamda ayetler ve hadisler var. Ama ilim sahibi olmak insanı şeytana karşı biraz güçlendirmekle beraber başarı sağlamak konusunda çok da güçlü olmayabilir. Sebep ne? Bilgi sende olan şeydir. Öyle olunca bilgiyi kullanıp kullanmamak, bilgiyi zamanında kullanıp kullanmamak, bilgiyi doğru kullanıp kullanmamak yine seninle ilgili bir konuya dönüyor. Yani sen kendi kendini kurtarman gerekiyor. Ali Şeriati'nin harika ifadesiyle yani bütün bunlardan insanın tarih, toplum, tabiat zindanlarından bahseder. İnsan diyor bunlardan bilgiyle kurtulabilir. Ama nefsin zindanından kurtulması efendim bilgiyle mümkün değildir. Çünkü zaten zindanda olanın ürettiği bilgi onu zindandan kurtarmayacaktır. Başka bir şey gerekiyor. Onu da fırsat bulursanız okursunuz. Şimdi bütün bunları niye anlatıyorum? Şundan dolayı anlatıyorum. İnsanı ayakta tutan en iyi unsur insandır. İnsanı düşmekten insan kurtarır. Etrafımızda, etrafınızda sizi ayakta tutacak kişiler varsa, ayakta tutan kişiler varsa, ayağınız kaydığında şöyle kolunuzdan tutup hemen yanına çekecek insanlar varsa daha güvende olursunuz. Kaygan zeminde yürürken iyi ayakkabıya sahip olmak da iyidir, doğru. Elinizde bir takım bastonların olması, dalların, budakların olması, batonların olması iyidir, doğru. Bütün bunların hepsini doğru kabul ediyorum. Ama en güvenceli şeylerden bir tanesi, kaydığınız zaman o kaygan zeminde sizi tutacak ve yere sağlam basan birilerine ihtiyaç var. O yüzden Müslümanın en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi çevresinde iyi Müslümanların olmasıdır. Çok yüksek kriterlerden bahsetmiyorum canım. Zaten arkadaşın da senin gibi olur.
Sana uygun bir arkadaş olur. Tencere yuvarlanır, kapağını bulur. Bir yandan kendimizi daha iyi Müslüman yapmaya çalışıyoruz ama bir yandan da etrafımızda salih dostlar, salih bir çevre oluşturmaya çalışıyoruz. Buradan yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Kitap okuyun, bilginizi artırın. Videolar izleyin. Tabii özellikle benimkileri izleyin. Oradan bilginizi, düşüncenizi güçlendirmeye çalışın. Ama yapacağınız en iyi şey mümkünse bir sohbet halkasına dahil olmaktır. Bu sohbet halkasında ne okuduğunuz, ne tür bir eğitim programı uyguladığınız bunlar detay konulardır. Yani tefsir mi okuyalım, hadis mi okuyalım, kitap tahlili mi yapalım, biri anlatsın, herkes dinlesin mi? Yoksa herkes sırayla mı anlatsın? Bunların hepsi işin detaylarıdır. Önemli olan birlikte Allah'ı hatırlayacağınız, ahireti hatırlayacağınız, haramlardan uzaklaşmak konusunda birbirinize şahit olacağınız, farzlara yönelmek konusunda birbirinize teşvikkar olacağınız bir halkanın içerisinde, bir grubun içerisinde olmaktır. Bunu ne kadar başarabilirsiniz bilmiyorum. Ama bu çok büyük bir imkandır, çok büyük bir nimettir. Sohbete katıldığınız zaman sohbet halkından, sohbet ehlinden olursunuz. Buradan aklımıza gelmesi gereken kelime ashab kelimesidir, sahabi kelimesidir. Allah Resulü'nün sahabesi sohbette yetişti, bunu hatırlayalım. Yani Peygamber Aleyhisselam her birinin eline Kur'an-ı Kerim'i sayfalara yazıp al bunu göt bir yerde bir de okuyacak, yani öğren, okumayı öğren. Kendin sayfayı eline al ve sayfa üzerinde düşünerek, teemmül ederek, üzerinde etütler yaparak kitaptan, metinden kendini iyileştir demedi. Metnin insanı iyileştirmesi zordur. O yüzden Allah Teala bize dört kitap, yüz on sayfa gönderdi ama yüz yirmi dört bin peygamber gönderdi. Bu sayılara takılmayın. Bu rivayetlerin saatine ona girmiyorum ben ama yüz yirmi dört bin peygamber gönderdi. Metin insanı iyileştirmez. İyileştirse bile iyileştirme dozu düşük, iyileştirme ihtimali düşük olur. İnsanı insan iyileştirir. İnsanı insan ayakta tutar. O yüzden hem birilerini ayakta tutan insan olmak için çalışmak, hem de bizi ayakta tutacak birileriyle beraber olmak gerekiyor. Allah sadıklarla beraber olun diye ayette uyarıyor. Ve kıyamet günüyle ilgili dua öğretirken de bizi salihler zümresiyle beraber haşret diye dua etmeyi öğretiyor. Bu dünyada salihlerle beraber olmazsanız ahirette salihlerin içerisinde haşredilmesi ihtimali biraz düşüyor. O yüzden iyi insanlarla, güzel insanlarla bir sohbet halkası, bir ya da birkaç neyse bir sohbet halkasında olup şeytana karşı çevremize bir koruma kalkanı oluşturmakta fayda var. Allah ayağımızı kaymaktan muhafaza buyursun. Velhamdülillah.